Hoş geldiniz. Hafta sonu programını değerlendireceğiz. Bültende ne var ne yok konuşmaya çalışacağız. Yine ekip arkadaşlarımızla beraber stüdyo yerimizi aldık ve hepinize hoş geldin diyelim. Hafta sonu muhteşem bir programla beraberiz.
O zaman herkese ben de hoş geldin diyerek, sana da hoş bulduk diyerek Serie A'ya başlıyorum. Napoli-Roma gibi çok güzel bir maç bizi bekliyor pazar günü. Napoli Salernitana'yı da yendi. Zaten koşa koşa şampiyonluğa gidiyor. Çünkü rakibi yok. Yani alt, altındaki takımlar sürekli puan kaybediyor. Bir türlü istikrar yakalayamıyorlar. Napoli de çok takılmıyor zaten. Kazanmaya devam ediyor. Çok erken bir şampiyon kutlaması da yapabilirler böyle giderse. Roma'da Dünya Kupası arasından çok iyi döndü. Son üç maçını kazandı. Kupada da turu geçti bu süreçte. İyi bir seri yakaladılar ve gol yemiyorlar aslında baktığımızda. Mesela Spezia'yı deplasmanda iki sıfır yenmek kolay değil. Spezia tabii ki ligin tepe takımlarından bir tanesi değil ama evinde çok iyi oynayan bir takım. Roma iyi gidiyor. Napoli'nin bu rahatlaması zaman zaman ona rehaveti de sokabilir. Maç içinde rehaveti soktuğu anlarda Roma'nın ben gol bulabileceğini düşünüyorum bu formuyla. Ama Napoli'de kesinlikle düşündüğüm kadarıyla bence e, bu kadro kalitesine cevap verecektir Roma'ya. Tam bir karşılıklı gol var maçı düşüncesindeyim.
Ben de Napoli'ye baktığımızda e, etkili futbolunu sürdüreceğini düşünüyorum. E, gol de yiyeceklerdir bence. Roma e, bir şekilde o golü bulabilir. Görkem'e katılıyorum. Ben karşılıklı gol varın yanına bir de Napoli galibiyeti ekleyerek o şekilde bir kombin yapacağım diyorum ve Süper Lig'e geçmek istiyorum. Süper Lig'e baktığımızda Fenerbahçe Kasımpaşa'yla karşı karşıya gelecek. Ee, Sarı lacivertlerin bence durumu biraz kritik. Ee, son iki üç maçtır zor kazanan bir Fenerbahçe var. Kupayı da dahil edersek. E, baktığımızda doksanıncı dakikalarda gelen golle galibiyete gidiyorlar ama asıl sorun bence hücumda da o sezon başındaki istikrarın olmaması. Yani bir takım doksan dakika boyunca etkili hücum eder, zor kazanır, okeydir taraftar için ama Fenerbahçe o görüntüden de bence biraz uzaklaştı. E, top yaparken zorlandığını görüyoruz Fenerbahçe'nin. Kasımpaşa savunması burada soru işareti yaratıyor. Ama Kasımpaşa'nın gol buluru da çok olası bir ihtimal. Fenerbahçe gol de yiyor. E, zaten e, hücum performansı da yükseldi. Selçuk İnan sanki biraz oturttu gibi orada işleri. E, biraz daha etkili hücum ettiklerini söyleyebiliriz. Bu maç yine karşılıklı gol var maçı gibi ama ben ilk yarı gollerine güveniyorum burada. İlk yarı bir buçuk üst tarafındayım. Yine böyle bir yüksek oran denemesi paylaşacak olursak da daha yüksek oran denemesi ilk yarı karşılıklı gol var denenebilir diyorum.
Ya Selçuk Hoca zor bir fikstürle takımın başına geldi. Şöyle bir bakıyorum da yani Beşiktaş, Fatih Karagümrük, Başakşehir, şimdi de Fenerbahçe ile oynayacaklar. Dolayısıyla işleri zor. Fenerbahçe'de senin dediğin gibi yani Gaziantep deplasmanında Gaziantep on kişi kalınca kazanabildi.
Evet.
Ümraniye maçında maç berabere bitebilirdi. Goller iptal edildi. Zorlandığı bir karşılaşmaydı ama yani yine fikstür Fenerbahçe'nin lehine gibi. Evde hata yapmaz diyorum. Fenerbahçe galibiyeti handikaplı bekliyorum.
Yani gollü maçta ben de hemfikirim. Gollü maçın yanında Fenerbahçe galibiyetinde de seninle hemfikirim. O yüzden bir ve iki buçuk üstü birleştiriyorum ben de.
Ben de bir ve iki buçuk üste e, katılıyorum. Ve F A Cup'a geçmek istiyorum. Bu hafta sonu Premier Lig yok. E, haldır haldır bir sürü Premier Lig maçı oynadıktan sonra Dünya Kupası'ndan sonra son üç hafta sonunun ikisinde Premier Lig oynanmadı. İlginç bir fikstür var İngiltere'de. E, Brighton-Liverpool mücadelemiz var. Barış abiyle konuştuk yayından önce. Brighton'ı çok fazla e, beğenmedi kendisi. E, Brighton-Liverpool maçında ben iki takımdan da skor bekliyorum. Brighton'ın son maçta rakibine üç sıfır yendiğini, ondan önceki maçın da üç üç bittiğini hatırlatmak istiyorum. Gayet Brighton Liverpool'a karşı skor bulabiliyor ki Liverpool'un bu sezonki performansında e, göz önüne alırsak zaten e, hem iki buçuk üst artı karşılıklı gol varı, hatta Görkem'in en sevdiği bahistir değerlendirdim.
O en sevdiğim bahisi devam edeceğim. Ee, ben Brighton'ı sevmedim demedim. <laughs> Brighton Liverpool maçını bültende e, önümüze getirdi sevgili Onurcan. Dedim ki bu kadar maç varken Brighton Liverpool maçını alacağım. Ama illa İngiltere konuşacak. Konu buydu aslında. Daha düzgün ifade edelim. Fransa'ya uzanayım ben o zaman. Daha güzel bir karşılaşma bence. <laughs> Marsilya Monaco ile karşı karşıya gelecek.
Oo.
Harika bir maç olacağını düşünüyorum. İki takım da çok formda. Marsilya üst üste altı maçtır galip geliyor. Monaco'ya bakıyoruz, dört maçtır kaz- kaybetmiyor, üçünü kazandı. Yani olağanüstü bir skor üretimi var iki takımda. O senin aldığım nokta K G var iki buçuk üstü. Görkem'in çok sevdiği dedin ya. Tam öyle bir maç.
K G var ve iki buçuk üst çok güzel bir bahis ya ben. Ee, oranı da güzel olur.
Yani sizi tek üzen bir bile kitlenmesi olur. O olursa da işte şanssızlık diyelim artık.
üç, üç sıfıra dört sıfıra da kilitleniyor mesela Brighton Liverpool maçı.
Yok, K G var düşünüp iki buçuk üstü eklesek mi eklemesek mi düşüncesi için demiştim.
Yani şimdi dedik ya iki buçuk üst ve K G var mesela. Brighton Liverpool maçını hatırla. iki buçuk üst K G var.
Hatırla hatırlamayalım.
Bende de vardı mesela.
<laughs>
Ma- Brighton tek başına üst yaptı maçı. Karşılıklı gol olmadı mesela.
İşte
Jürgen Klopp'un ayıbı olsun.
O da öyle.
O gün de canlı iddiadaydık beraber seninle.
e, Wolfsburg-Freiburg maçı altı sıfır bitti.
Evet, evet, evet. O zaman cumartesiden devam edelim. Giresun Galatasaray mücadelesi var. Galatasaray inanılmaz formda gerçekten. Ee, şu an bayrağı taşıyorlar şampiyonluk yolunda. Bu kadar yükseliş ben de beklemiyordum açıkçası ama Giresunspor burada daha soru işareti yaratan takım. Büyüklere karşı Ekstra bir performansı var sanki Giresunspor'un. Yani Fenerbahçe'yi yendiklerini görmüştük. Galatasaray takılmıştı sezonun ilk yarısında Giresunspor'a.
Yenmişti Galatasaray'ı.
Galatasaray'ı da yenmişti değil mi? Evet, yenmişti. Hani büyük tak-
Geçen sezon dahi Beşiktaş'ı o Mert'in sakatlandığı maçta yine dört golle yenmişti.
Evet. Yenmişti. dört gol atmıştı. Evet, yani gerçekten
Büyük maçları kazanamasa ligde kalamayacak bir takım.
Giresunspor büyük takımlara karşı ayrı bir motive mi oluyor artık bilmiyorum ama e, Galatasaray karşısında ben bu sefer yine o sürprizi yapar iddiasında bulunamıyorum. Çünkü Galatasaray bana bunu vermiyor. Ben Galatasaray karşısında gol bulacaklarını düşünüyorum. Ama Galatasaray'ın da kazanan taraf olacağını düşünüyorum. Maç sonu e, Galatasaray galibiyeti ve karşılıklı gol var tarafındayım ben burada. İkisini kombinleme tarafındayım.
Yani e, Galatasaray'ın o, ben hatırlıyorsanız her programda hafta sonu değiniyordum. Harika bir fikstür avantajı var dedim. Bu fikstür avantajında puan kaybedebilecekleri, belki takılabilecekleri yer Giresun dedim. Oraya kadar kayıpsız geldi Galatasaray. Giresun'da da eksikler var. Yok değil, arayacağı eksikleri var. E, dolayısıyla zor bir karşılaşma bekliyor. Karşılıklı gollerde hemfikirim ama ben böyle bir bir bir, iki iki bir beraberlikte beklediğim bir müsabaka.
Evet, ben de karşılıklı gol vara hemfikir olduğum gibi şu an açık değil biz konuşurken büyük ihtimal maç günü açık olacaktır. Korner tercihlerine gideceğim. Galatasaray zaten maçında korner çıkarabilen bir ekip. Özellikle iç sahada.
Ama evinde.
Ama şimdi Giresun deplasmanında zorlanacağını düşündüğüm için yani skor bulamadığı dakikalarda kornerlerde ön plana çıkabilir ki Giresun'un da katkı verebileceğini düşünüyorum. E, genel kornerlere de gidilebilir bu maçta bence.
Ben de e, Galatasaray'dan galibiyet bekliyorum. Maç sonucu iki ve iki buçuk üstü e, değerlendirdim. Zorlu Giresun deplasmanında. E, yani evet zorlanacaklar. Yani yorumlarınıza da katılıyorum. Korner bahisleri de çok güzel ama e, galibiyet bekliyorum ben. Lider Galatasaray'dan.
Hatay'a gidelim.
Peki
Trabzonspor Hatay'a gidiyor. Hatay'ın da ciddi bir anlamda çıkışa ihtiyacı var.
geçen hafta da bay geçtiler. dört gol yenilginin üstüne.
Tra- ya bu maça net olarak hazırlandılar. Kanalize oldular. Ee, Trabzon'da bir ivmesi var. Yine bir K G var maçı görünüyor. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Yani Hatay bu maça hazırlanıyor ya. Yatıp kalkıyor. Bu maçta yaşıyor bence.
Hı hı.
Hatay'ın maça çok iyi başlamasını bekliyorum ben. İlk yarı Hatay golü bekliyorum.
O zaman genişletiyorum. İlk yarı bir buçuk üstü alayım ben de o zaman. Çünkü ben de Hatay'ın ilk yarı gol bulabileceğini düşünüyorum.
İlk yarı K G var'a doğru gidiyorsun var ya.
Orhan'ın en, Orhan'ın en sevdiği tercih de ilk yarı K G vardır. Ben de öyle pas atayım. O da olabilir. Ona da hayır demem. İlk yarı bir buçuk üst biraz daha onun kaçamağı. O yüzden ilk yarı bir buçuk üstü alacağım.
İlk yarı K G var bu maçta denenir diyorum ben.
Trabzonspor birkaç maçta savunma anlamında şaşırtan bir performans sergiledi diyeceğim ama şu açıdan, yani Trabzonspor sezon genelinde gol yiyor. Başakşehir maçı orada çok yanıltıcı oldu bence ama asıl yanıltıcı olan Başakşehir'in performansıydı. Trabzonspor'un ben yine Hatayspor karşısında kalesinde gol göreceğini düşünüyorum. Bu gol de ilk yarıda gelirse ilk yarı K G var için güzel olur ama ben ilk yarı bir buçuk üstü de bu taraftan, yani Trabzonspor'un tek başına atacağı iki gol için de e, sigortalamak adına alabilirim. E, ilk yarı bir buçuk üst denenebilir bu mücadelede.
Ben Cuma gününe geçmek istiyorum. Beklediğim maç. Manchester City Arsenal mücadelesi F A Cup'ta. E, Premier Lig'in zirvesindeki iki takım bu sezon hiç ligde hiç karşılaşmadılar. İlk kez F A Cup'ta karşılaşacaklar. O da Premier Lig'in fikstürünün biraz ilginç olmasından dolayı. Yani ligin yarısı bitti daha. E, United'la iki kere oynadı Arsenal. City ile hiç oynamadı. Biraz garip gidiyor orada fikstür. Hani başa dönmüyor. Karışık gidiyor. Ee, şöyle Tottenham maçında, Tottenham deplasmanında müthiş bir Arsenal gördük. Bu sezon ilk defa rakibini ite ite yenen, yani kendi kalesine ite ite yenen bir Arsenal görmüştük. Aynı şeyi Manchester United maçında da gördük. Yine aynı şekilde rakibini son yirmi dakikada, hatta bence tüm maç boyunca bunalttı. Ee, Zinchenko'nun bir sol bek olmasına rağmen orta sahada oynayarak hücumu organize ettiğini gördük. Elbette bu karşılaşmada iki takım da rotasyona gidecektir ve rotasyondaki oyuncuları daha güçlü olan taraf Manchester City. Fakat Arsenal'ın e, azımsanmayacak bir oyun gücü bence var. Bu karşılaşmada mağlup olmayacaklarını düşünüyorum ben. Ve yani şu açıdan da kritik bir karşılaşma. Ligde bu iki takımın oynayacağı maçlar çok kritik şampiyonluk için bir prova niteliğinde olabilir. Pep Guardiola'yı çok iyi tanıyan Arteta'nın ben. E, ya berabere biterse şimdi tabii iki takımın da işine gelmez. F A Cup'ta beraberlik en kötü sonuçlardan biri fakat bir şekilde direneceğini düşünüyorum ben. sıfır iki çift hesap.
Tekrar çıkacağı için değil mi maçın?
Evet, e, yani gerçekten hiçbir menajerin istemeyeceği bir şey.
Onu da belirtmiş olalım iddaa severlere ve Süper Lig'de haftanın açılışına gidelim. Beşiktaş Alanyaspor'la karşı karşıya gelecek. Ee, Beşiktaş işte Kasımpaşa Adana Demir maçlarıyla bir ivme yakaladı. İki zor deplasmandan galibiyet çıkardı ve ben yarışın içerisindeyim mesajı verdi. Ama buraya Kayseri deplasmanında on birde başlayan üç isimden yoksun çıkacak. Kim bunlar? En önemliler. Romain Saiss, Valentin Rosier, Redmond. Kart cezalısı oldukları için oynamayacaklar. Yani Saiss nasıl?
Abubakar oturacak bence kadroya. Abubakar oturacak bence kadroya.
Olabilir. İç sahada sonuçta. Cenk yine Kanada o zaman geçecek.
Şenol Güneş'in o efsane dönemindeki Cenk'li Abubakar'lı diziliş olur.
Evet.
Ama e, Roma'nın Saiss'la Rosier'in
Büyük eksik.
Evet, o iki, ikisinin aynı anda olması daha büyük.
fazlasıyla hani Redmond'u bir şekilde doldurabilirsin, orada zenginlik var ama diğer taraflar sıkıntılı. Dolayısıyla Beşiktaş'ın gol yiyeceğini, atacağını, yine K G var iki buçuk üstü kombinesi.
İlk yarı bir buçuk üst diyebilir miyiz?
Onu bilemeyeceğim de e, Alanya'nın deplasmanı biraz sıkıntı abi. Sonuç almakta zorlanıyorlar. İçeride tempoları çok iyi ama deplasmandaki temposu Alanya'nın bir türlü olmuyor. Ama eksiklerden dolayı K G var iki buçuk üstüne gideceğim.
Evet, son dönemde toparlan ya bayağı iyi duruma gelen bir Alanyaspor var. Yani ligin ilk yarısına göre çok daha iyiler ama dediğin gibi yine de bu iyi süreçte deplasmanda bir Kasımpaşa maçı var ki dört gollü bir yenilgi var. Aslında çok iyi bir dönemde gitmişlerdi oraya. E ama bu tarz büyük maçların havası da farklı olur. Ya ben şimdi Alanyaspor'un konsantrasyonu yüksek olacaktır.
Ya ama Alanya'nın yani yıllardır süren bir deplasman sıkıntısı var.
E, o evet.
Bu sezon deplasman karnesi ne biliyor musunuz?
on beşinci falandır tahminimce.
En son sırada. dokuz maç bir galibiyet.
Çok iyimser davran, çok iyimser davranmışım.
Alanyaspor dokuz maç bir galibiyet üç beraberlik.
Ben Beşiktaş'ın
Ligin deplasmanda en az puan toplayan takım.
çok çok kötü.
Deplasmanda Gaziantep'ten kötü olmak da büyük başarı.
Başarılı. Beşiktaş'ın savunmasındaki eksiklerden dolayı iki ismin aynı anda olması orada bir düzeni bozacak bence. Alanyaspor'un gol bulabileceğini ben düşünüyorum. Üst ve K G var'a ben de hemfikirim, zaten seviyorum biliyorsunuz.
Ha, eksikler olmasa ben bir üst diyecektim de eksiklerden dolayı var, var üst dedim.
Ben burada ilk yarı K G var deneyeceğim ve Alanyaspor'un ilk yarıda gol bulabileceğini düşünüyorum.
Aynı noktadayım. Ee, Beşiktaş son maçları kazandı, kritik maçları kazandı ama aynı Fenerbahçe'de bahsettiğimiz gibi zorlanarak böyle bir geri dönüş edasıyla kazandı. Ee, Alanyaspor'un hücum performansı bana güven veriyor. Benim üç tercihim olacak. Zaten ikisini bu programda bolca söyledim. İlk yarı bir buçuk üst, ilk yarı K G var. Bu maçta da denenir. Öncelikli tercihim ilk yarı bir buçuk üst. Ama e, alınacak bir tercih varsa da böyle kuponlara hani daha az orandan belki ekleriz diye e, Alanyaspor'un ilk yarı bir golünü ben alınabileceğini düşünüyorum.
Ben skor vermek istiyorum.
Oh.
üç iki Beşiktaş galibiyeti bekliyorum.
üç bir diyecektim ben de.
Yani ev sahibi iki buçuk üst diyorsunuz.
Evet. <laughs>
üç iki Beşiktaş galibiyeti bekliyorum. De- değerlendireceğim ben kendim.
Ben iki bir tarafındayım. Beşiktaş.
Pekala.
bir ve K G var da hemfikir kaldık farkındaysanız.
bir ve iki buçuk üstte de yine.
Evet.
Bundesliga'da haftanın açılışı güzel bir maç var. Ona da değinip noktalatmak istedim yayınımızı. Leipzig, Stuttgart. Çok formda bir Leipzig var.
Bayern puan kaybediyor. Leipzig vallahi fırsatı değerlendi <laughs> değerlendirdi.
Yani Schalke karşısında da farklı kazandılar. Dediğin gibi Bayern karşısında da iyi oynadılar.
Yanılmıyorsam on maçtır kaybetmiyorlar. İç sahada da namağlupler. Deplasmanda hiç kazanamayan Stuttgart'ı yensinler diyorum. Biraz oranı yukarı çekmek adına bir bir buçuk üst.
bir ve iki buçuk üstü olur bu maç bence.
Bir buçuk üst benim de kuponumda var bu arada.
Bir, bir buçuk yeterli bu
Bir ve bir buçuk.
<laughs> Değil mi?
maçta, evet.
Leipzig'in ne yapacağı belli olmuyor bazen.
Bir gol yer bence. bir ve K G var. <laughs> Değiştirdim.
bir ve K G var, gol yer dedi. Umarım Stuttgart atar. O, o şekilde o maçı üste gider çünkü.
Evet ama bir de hemfikirim. Ben de.
Hafta sonu bülteninde herkese bol kazanç dileklerini gönderelim. Hafta içi bülteniyle tekrar birlikte olmayı dileyelim. Hoşça kalın.